Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Portakal
Biz parka geldik.
sallıyor.
Almina bebeğini sallıyor.
Neyse ben de
Tamam, biraz da sen bin hadi. Bebeğin düşecek.
tut.
Düşecek, düşecek. Hadi sen de çık biraz sallan.
Arkada beyaz
Düşmez.
Ama ben sallanamadım.
Evet arkadaşlar, Almina önce bebeğini salladı. Şimdi de kendi sallanıyor. Alminacığım, bir şey söylemek ister misin?
Ne? Arkadaşlar bugün ben parka geldim.
Arkadaşlara. Evet.
Babam da maçtı.
Evet.
Ama bitti maç.
Hava çok güzel değil mi Alminacığım?
Gideceğim. Evet.
Bak Barbie bebeğin burada.
Neyse ben bundan deniyor. Ben kaydıraktan kayacağım.
Tamam, bir tane de kaydıraktan kay hadi. Bebeğin hala sallanıyor burada. Hadi. Düşer ama bir tane daha düşecek. Ya Alminacığım bebek. Aa, düştü. Hadi bir kere de kayın bebeğinle birlikte gidelim kızım.
Evet.
Sıcak olabilir, dikkat et.
Sıcak. Evet. Bebek sıcak.
Hadi.
Bebek yeni.
Ya düşürdün beni Alminacığım yine ya.
Ona, bunu alsana.
Hadi bir kere daha kay gidelim.